Bizim için çok kıymetli bir 3 puan oldu. Zor bir maç olacağını biliyorduk. Maçtan evvel de Ankara'ya yakışan bir derbi maçı olsun diye temennilerde bulunduk. Gayet de iyi bir maç oldu. İyi bir oyun oldu. İzleyenler hem seyir zevki açısından hem mücadele açısından iyi bir maç seyretti diye düşünüyorum. Tabii maça penaltıyla başlanması, kalecimizin penaltıyı kurtarması oyunculara ekstra bir doping oldu diye düşünüyorum maç içinde. İlk devre çok dengeli geçen bir maç vardı. Ama ikinci devre çok daha fazla isteyen taraf Keçiörengücü'ydü. Gerçekten hem oyun oynama anlamında hem mücadele anlamında istediğimiz temaslı oyunu da ortaya koydular ve girdiğimiz pozisyonları değerlendirip iki golle galip geldik. İkinci devredeki oyundan çok çok memnunum. Artı bizim için şöyle önemliydi. 7 puanımız vardı. Tehlike sınırındaki rakiplerimizin birçoğu 10 ve 11 puan aralıklarındaydı. Bizim bu maçtan mutlak galip ayrılıp milli araya moralli girmemiz gerekiyordu. Yoksa bizim için gerçekten moralsiz geçecek bir 10 gün olabilirdi. Bunun için de çok iyiydi. Oyuncular her geçen gün, 3 hafta oldu takımın başına geleli. Her geçen gün daha iyi reaksiyonlar veriyorlar, iyi işler yapıyorlar. İnşallah tehlike sınırının üstüne çıkmayı başarırsak o zaman daha iyi işler yapan, daha iyi oyun oynayan bir Keçiörengücü meydana çıkacaktır diye düşünüyorum. Çocukları alınlarından öpüyorum ve taraftarımızı da sonuna kadar bizi destekledikleri için çok teşekkür ediyorum.